Ahşap kapı kolu olduğu için bu yuvasına takacağımız kapının arkadaşlar bunu uydurmak için gördüğünüz gibi Dremel makinesiyle şu yuvarlak alanı açtık yerleşmesi için. Ayrıca kapı kilidimizin gireceği alan biraz daha büyükçene olduğu için diğer kilit sistemine göre biraz daha kapının özellikle şu anahtarlama sisteminin oturacağı yuva olsun, şunun uzunluğu olsun. Çünkü bizler normal dilli bir kapı almıştık. Oysa bize satıcı firma sağ olsun, aslında bunun daha pahalı diye düşünüyorum. Belki yanılıyorumdur. Onun yerine bunu göndermiş. Galiba büyük ihtimalle elinde olmadığı için çelik kapı kilidini göndermiş. Biz de kapımızı uyarlamak için haliyle arkadaşlar şu görmüş olduğunuz alanı büyüttük, uzunlamasına açtık. Çünkü daha önceki kapımızın dilinin yerleştiği alan bunun yarısı kadar da.